Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Söz verdiğimiz gibi hastane yap demişsiniz. Hastane yapacağız, evet. Ama bazen sesi keseceğim. Geçenki videoda da bazen sesi kestim. Bu arada güzel olursa yorumlara güzel oldu yazabilir misiniz arkadaşlar? Çünkü her YouTuber'a yazılıyor da. Ne konuşmaymış be adam. Şu kapıyı koyalım. Bazen arada bir hemen ses kesiyorum arkadaşlar. Hastanenin içini sonra düzenleyeceğim arkadaşlar. Bir de ev yapma ne derseniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar bu arada yağmur ne yağıyormuş be. Bir dakika arkadaşlar, yağmur kesiyorum. Lan. Arkadaşlar sinek mi öldürüyor benim dedemler yoksa kertenkele mi öldürüyor bunu? Hadi be yağmur. Yağmur kesilmiyor, hayır. İlla yağmuru kesmeye kodu yazacağız. Bak kesilsene ya. Ama arkadaşlar yağmuru sevmiyorum ama. Yağmur devam ediyor, olamaz. Neyse arkadaşlar devam edebiliriz. Az önce bir kavga çıktı. Hayır. Ya yeter arkadaşlar. Çok ses çıkıyor. Bir ara arkadaşlar duygularımı.
Yumurtadan şey çıksın, yüzümü göstereceğim. üç, dört, beş. Aa, bir tane annesi oldu arkadaşlar. Oha. Bazen ses geliyor. Sesi kesmek zorunda kalıyorum. Bir dakika, iki dakika sonra çok sinirlerim bozuluyor yemin ederim ya. Çıkar mısınız? Yeter ya. Evde kavga çıkmasından ben çok şikayetçi oluyorum. Arkadaşlar ben bir şikayet aldım. Kapı biraz yamuk oldu, onu biliyorum. Ama düzeltemeyeceğim ama maalesef. O kadar sinir falan çektim. Hastane yap dediniz. Hastaneye H harfi yazacağım arkadaşlar. Yoksa haç işareti oluyormuş. Ama nereden gördüm? O zaman Minecraft'ta Hristiyan. Minecraft yapan kişi de Hristiyan. O şey var ya arkadaşlar, neydi ya? Bakın arkadaşlar, önde şu tarafta bir şey var. Dokunuyorum şu an üstüne. O zaman o da Müslüman değil. Minecraft'ın yapımcısı niye yuvarlak yapmamış? Bilgisayarlarda da. Ah, reklam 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 reklam. Arkadaşlar bazen reklamlar çıkıyor. Bu video kısa olacak. Daha demin baktım zor yükleniyor. Evet arkadaşlar, topluyoruz. Yarın video gelmeyecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu videoya da e, e, üç like gelirse arkadaşlar sesi açabilirim. Buraya bir tane H yapacağım. Hastaneye H Y yakışır da arkadaşlar biraz büyük olacak H yani. Eskidenki gibi küçük olmayacak. Yaptık. Arkadaşlar nasıl oldu? Ay, çok kötü oldu arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok kötü oldu ama çok eminim ya. Ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de yapayım.
Ben yapıyorum. Mecbur yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar içini sonra yapacağım. Sonra demeyin. Niye içini yapmadım? İçini yarın yapacağım arkadaşlar ve bu ha, he yani nasıl yarım arkadaşlar bu sefer de bu yarım oluyor. Bu ne ya? Böyle bir şey mi olur derken böyle de olmuyor. Arkadaşlar mecbur artı işareti yapacağım. Müslümanım ama mecbur art, artı işareti yapmak zorunda kalacağım. Oldu arkadaşlar, devamını bekliyorum. Bu kadar yani.